Herkese tekrar merhaba. İklim tiplerini işliyorduk. En son ılıman okyanusal iklimi görmüştük. Sıradaki iklimimiz ılıman karasal yani step iklimi. Bizim için önemli bir iklim. Neden bizim için önemli? Akdeniz iklimi ile beraber ülkemizin hakim iklimi ılıman karasal iklim. Bu iklimin özellikleri yazlar sıcak ve kurak geçiyor. Kışlar ise soğuk ve kar yağışlı. Bizim için burası önemli. Yaz ve kış sıcaklık ortalamaları çok önemli değil. Bu iklimde günlük sıcaklık farkı çok fazla. Günlük sıcaklık farkının fazla olmasının sebebi nem miktarı az. Nemin az olduğu yerlerde sıcaklık farkı fazla oluyordu. Yine sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerde fiziksel çözülme etkiliydi. Fiziksel çözülmenin etkili olduğu yerlerde de erozyon etkiliydi ek bir madde olarak. Buralarda yağış miktarı az. En fazla yağış ise ilkbahar aylarında düşüyor. Bu yağışlar ise konveksiyonel yani yükselim yağışı olarak düşüyor. Hatta İç Anadolu'da biz bu yağışlara 42. yağışları da diyorduk. Yağışın az olmasına bağlı olarak bitki örtüsü cılız. Az önce söyledim. Erozyon ise buralarda fazla oluyor. Bitki örtüsü ise kısa boylu cılız otlar yani bozkır diyeceğiz. Dünyada orta kuşak karalarının iç kısımlarında görülüyor. Türkiye'de ise denizden uzak olan iç bölgelerimizde görülüyor. Özellikle İç Anadolu, bununla beraber Güneydoğu Anadolu bölgesinde de görülüyor. Ilıman karasal yani step iklimi. Yağış grafiğine ve dünya üzerindeki görüldüğü yerlere bakacak olursak yağışlar özellikle Nisan-Mayıs aylarında yani ilkbahar aylarında artıyor. Yazın ise yağışlar azalıyor diyeceğiz. Dünyada görüldüğü yerler Asya'nın iç kısımları, denizden uzak olan kısımları, Türkiye, İran, Suriye, Irak ve Afganistan gibi bölgelerde. Bunun dışında Kuzey Amerika ve Güney Amerika'nın iç bölgeleri, Avustralya'nın iç bölgeleri. Kısacası denizlerden uzak karaların iç bölgelerinde orta kuşak çevresinde görülüyor diyeceğiz ılıman karasal iklimi. Diğer iklimimiz sert karasal iklim. Bunun ılıman karasaldan farkı şu. Kışlar burada çok daha soğuk, daha sert geçiyor. Şiddetli karasalda diyebiliriz biz buna. Orta kuşak karalarının yüksek kesimlerinde görülüyor. Yine denizden uzak olan ama daha yüksek olan yerlerde görülüyor. Nerelerde görülür? Sibirya, Kanada, İskandinavya gibi bölgelerde görülüyor. Türkiye'de görüldüğü yerler bizim için önemli. Özellikle Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı gibi illerimizde sert karasal iklim görülür. Yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu iklim sert karasal iklimdir. Sıcaklık farkı fazla olduğu için fiziksel çözülme buralarda etkili. Bunun dışında en fazla yağışı yazın alıyor. Yine yağış konusunda görmüştük. Erzurum, Kars, Ardahan'da yaz yağışları fazlaydı. Bitki örtüsü ise çayırlar veya iğne yapraklı ormanlardır. Kışlar çok soğuk ve uzun geçiyor. Yazlar ise serin ve kısa sürüyor. Kar ise yerde uzun süre kalıyor buralarda. Burada en fazla yağışı yazın aldığını ve fiziksel çözülmenin görüldüğünü bilmemiz bizim için önemli. Grafiğe bakıyoruz. Sıcaklıklar yılın belli dönemlerinde -20'nin altına kadar düşebiliyor. Yağış miktarı ise Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında diğer aylara göre daha fazla oluyor. Dünyada görüldüğü yerler özellikle Asya'nın kuzeye yakın alanları, Avrupa'nın yine kuzeye yakın alanları, yine Amerika, Kanada sınırı buralarda görülüyor. Sert karasal iklim. Türkiye'nin iklimine bakacağız. Orada ise daha detaylı göreceğiz Türkiye'de görüldüğü yerlere. Geldik diğer iklimimize, tundra iklimi. Burada toprak 10 ay boyunca donmuş halde. Yazın ise sıcaklık 10 derece üzerine çıkar. Toprağın üst kısmı çözülür ve bataklığa dönüşür. Yani toprak 10 ay donmuş, sadece 2 ay boyunca buzlar eriyor ve toprak bataklığa dönüşüyor. Bitki örtüsü ağaçsız ot ve yosunlardan oluşuyor. Sıcaklık ortalamaları ağaç yetişmesi için elverişli değil. Aynı zamanda toprak donmuş olduğu için fazla ağaç yetişmiyor. Onun dışında ot ve yosun fazlaca yetişiyor. En fazla yağışı yazın alıyor. Dünyada özellikle karaların kutuplara yakın alanlarında görülüyor. Rusya, Kanada ve İskandinavya çevresinde bunların kuzeyinde görülüyor. Bunlar tarım için elverişli değil çünkü toprak donmuş halde. Yıllık sıcaklık farkı buralarda fazla diyeceğiz. Özellikle şu iki madde bizim için önemli. Grafiğine ve haritada görüldüğü yerlere bakacak olursak sıcaklıklar -40'a kadar düşüyor yılın belli dönemlerinde. Sadece yılın birkaç ayında sıcaklık 10 derece 0 derece üzerine çıkıyor. Dünyada görüldüğü yerler Kanada'nın kuzeyi, Grönland'ın kıyı bölgeleri ve güneyi, yine İskandinavya ve Asya'nın en kuzeyi, yani kısacası haritamızın en kuzey uçları, karalarımızın en kuzey uçları buralarda görülüyor tundra iklimi. Son iklimimiz ise kutup iklimi. Kuzey Kutbu çevresinde, bunun dışında Grönland adası iç kısımlarında ve de Antarktika kıtasında buralarda görülüyor. En soğuk ay ortalaması eksi 40 derece. Çok önemli değil. Yağış miktarı 150 milimetrenin altında, çok az. Zaten yağış miktarı çok az olduğu için biz buralara soğuk çöllerde diyorduk. Toprak sürekli donmuş halde. Bu yüzden bitki yok, akarsu yok, yerleşik hayat yok diyeceğiz. Sıcaklık hep 0 derecenin altında yıl boyu zaten ve sıcaklık eksi 40, eksi 30 civarında. Dünyada görüldüğü yerler Grönland'ın iç kısımlarını işaretlemiş burada ve de Antarktika kıtasını almış. Buralarda görülüyor kutup iklimimiz. Şimdi iklimleri bitirdik. Bir de bu iklimlerin genel özelliklerini şöyle hızlı bir tekrar yapalım. Temel özellikleri, burada iklimlerimiz var. İklimlerin yağış rejimi var. Düzenli mi düzensiz mi? Zaten birkaç iklimde yağış rejimi düzenliydi. Diğerlerinde düzensizdi. Bitki örtüsü ve toprak türleri de mevcut. Şimdi biz alt tarafa bakalım. En fazla yağışı yazın alan iklimler savan, yaz yağışlı, kış kuraktı. Aynı şekilde muson, yine sert karasallı yaz yağışları fazlaydı. Ve de en sonki iklimlerden bir tanesi olan tundra iklimi. Yaz yağışları fazlaydı. Bitki örtüsü orman olan iklimler, ekvatoral iklim, zaten ekvatoral yağmur ormanları var. Muson iklimi, ılıman okyanusal iklim, diğer ismiyle ülkemizdeki ismiyle Karadeniz iklimi ve de sert karasal iklim. Bizim Erzurum, Kars, Ardahan'da görülen iklimdi. Burada da iğne yapraklı ormanlar vardı. Bitki örtüsü ot olan iklimler savan, uzun boylu gür otlardı. Step, yani diğer ismiyle, daha doğrusu step iklimi diyelim. Step ikliminde ise bozkır bitki örtüsü vardı. Hatta şuraya bozkır bitki örtüsü diyelim. Ülkemizde özellikle iç bölgelerde vardı. Bunun dışında tundra ikliminde de az önce söylemiştik. Yosunlar, otlar vardı. Türkiye'de görülen iklimler ülkemizin özellikle büyük kısmında etkili olan Akdeniz ve ılıman karasal iklim vardı. Bunlar dışında Erzurum, Kars, Ardahan'da görülen sert karasal iklim ve de ülkemizin kuzey kıyılarında, Karadeniz kıyılarında görülen ılıman okyanusal iklim. Diğer ismiyle Karadeniz iklimi. Her mevsim yağışlı olan, yani yağış rejimi düzenli olan iki tane iklim var. Bir tanesi ekvatoral iklimde. Her mevsim yağışlıca, sıcaklığı, nemliydi. Bunun dışında ülkemizin Karadeniz kıyılarında görülen ılıman okyanusal iklim. Her mevsim yağışlı olan, yağış rejimi düzenli olan iklimler. Günlük ve yıllık sıcaklık farkı en az olan diyelim. Burada ufak bir düzeltme yapalım. En az olan iklim. Tabii ki yıl boyu sıcak, nemli, yağışlı olan iklim olan ekvatoral iklimde. Burada nem miktarı çok yüksek olduğu için, yıl boyu fazla olduğu için hem günlük sıcaklık farkı hem de yıllık sıcaklık farkı en az, nemin dengeleyici, sıcaklığı dengeleyici özelliğinden dolayı. Günlük sıcaklık farkı en fazla olan iklim, nemin en az olduğu çöller. Gündüz aşırı ısınıyordu çöller, geceleri ise aşırı soğuyordu. Yıllık sıcaklık farkı en fazla olan iklim bizim Erzurum, Kars, Ardahan'da görülen sert karasal iklimde. Evet, böylece iklim konusunu, daha doğrusu dünyada görülen iklim konusunu bitirmiş olduk. Diğer dersimizde ise Türkiye'de etkili olan iklimleri, yani şu iklimleri biraz daha detaylı göreceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.